YouTube'a başlamak istiyorum. Yazılımla ilgili videolar çekmek istiyorum ama kamera karşısında konuşamayacağım. Yüzümü göstermeden videolar çekebilir miyim? Elbette çekebilirsin. Yüzünü göstermeden de video çekmek mümkün ama e, editinin biraz daha sağlam olması gerekebilir. Yani ilk başta daha yeni başlıyorsan belki onu da çok düşünmene gerek yok ama hani izleyiciyi ekranda tutmak için biraz daha editinin sağlam olması gerekebilir. Bir. İkincisi, kamera karşısına geçtiğinizde aslında bir kişilik oluşturmuş oluyorsunuz. Mesela şu an bugün beni yayına gelip izleyenlerin büyük çoğunluğu, yani ben bu, bugüne kadar çektiğim bütün videoları kamerasız da çekebilirdim bir şekilde, ekrana görüntü getirerek sadece. Onu da yapabilirdim ama kameralı çektiğin zaman bir kişilik oluşturmuş oluyorsun ve hani benimle konuşan, bugün chat'e yazan arkadaşlar ki hepinize teşekkürler. Hani chat'e yazan arkadaşlar niye geliyor? İşte bir bağ oluşturmuş oluyorsun chat'teki insanlarla, e, seni izleyen insanlarla falan. E, bunu kaybetmiş olursun. E, ilk başta gelişmen daha yavaş olabilir ama tabii ki YouTube'da kamerasız e, video çekip de başarılı olan kanallar yok mu? Var. Ama bence kıyasla daha zor. Kamera karşısında konuşmayı öğrenmek de çok zor bir şey değil. Benim ilk videolarıma bakarsanız, yani şu an en son çektiğim kamera karşısındaki videoyla ilk çektiğim kamera karşısındaki videoya bakın. Hitap şekli, konuşma şekli, tonlama şekli aynı değil. Yani imkansız zaten aynı olması. Ee, o da zaten video çektikçe gelişen bir şey. E, kimse de yargılamıyor. Ee, mümkün ama benim tavsiyem kamera karşısında çekmek e, olur.